Köyde de olsak para kazanma kaygısını çok fazla yaşıyoruz. Çünkü ne emekliyiz, ne dışarıdan gibi hazır gelen bir kaynak para var. Önümüzdeki ayı hani rahat geçirebilmek için sürekli bir şeyler üretmemiz gerekiyor. Ama buna rağmen bir kere bile keşke hala özel sektörde çalışıyor olsaydık demedik yani. Her bölgede tabii ki iyi insan, kötü insan var. Ama burası bir tarım ilçesi diyeyim. Burada hala eski düzen daha çok devam ediyor. Tarım yapılıyor, hayvancılık yapılıyor. Yani turizm ya da o şey için içine girmediği için para, daha bir samimi ortam var bizim bu yaşadığımız bölgede. Ya bizim de istediğimiz buydu zaten.
8 yıl geçmiş düşünsenize, yani çok uzun bir zaman aslında bir insan hayatı için 8 yıl. Şimdi sorarsanız bana tekrar geri dönmek ister misin ya da şehirde yaşar mısın ya da pişman oldunuz mu diye soracak olursanız ben kesinlikle şehre dönmek istemem. Çünkü o kadar çok mücadelenin, o kadar çok çabanın ve isteğin ve azmin, sabrın sonunda ben şu anda şehirde olduğumdan çok daha kendimi hem maddi anlamda hem de manevi anlamda çok daha zengin görüyorum her anlamda.